Tamam, her şey hazır. Az sonra sizi ameliyata alacağız.
Sağ ol hemşire hanım. İyi olacağım ben. Sağ salim kurtulacağım bu dertten. Hiç merak etme.
Etmiyorum anne. Biliyorum.
Sılam, sana bir şey diyeceğim. Bak, hepimiz insanız. Her şey bizler için. Olacağından
Olmayacak.
olmayacak yavrum, olmayacak tabii. Hani ben öyle lafın gelişi diyorum. Sonuçta ben de bir gün göçüp gideceğim. Kardeşlerin sana emanet. Sen büyüklerisin. Eh, baban da koca adam ama çocuk gibi <laughs> mübarek. O da göz kulak olmak ister. Hepsi önce Allah'a, sonra sana ve Boran'a emanet.
Tamam anne.
Daha bitmedi. Boran'la birbirinize mukayyet olun hem yavrum. Unutma ki senin bu dünyadaki en büyük destekçin kocan. Kavga da olur, kırgınlık da. Sonra hepsi unutulur gider. Birbirinizin kıymetini bilin. Ha yavrum.
Anam iyi olacak baba. Merak etme sen. Hem her şey öyle çarçabuk olup bitecek. Hiçbir şey anlamayacağız bile. Korkacak bir şey yok ki. Hem sen sağlam duracaksın ki anama destek olasın, değil mi?
Hani bir laf var. Önce can, sonra canan. Ama sen iyi olacaksın ki sevdiklerine faydan olsun değil mi? Bizimki de o hesap oldu.
E öyle tabii. Sen iyi olacaksın ki onlara bir faydan dokunsun. Baba, güçlü olacaksın değil mi?
Ama bazen de öyle olur ki canan kim, can kim, hepsi birbirine karışır. İşte Bedar'la da biz öyle olmuşuz ha. Ona bıçak değecek, benim canımın yanmaması mümkün mü?
Bedar. Biz buradayız ha, korkmayasın Bedar.
Güçlü kadındır anam.